D vitamini bağırsaklardan kalsiyumu kana emilmesini sağlayan çok önemli bir vitamindir. Son 10 yılda yapılan araştırmalar gösterdi ki D vitamini otoimmün hastalıklar olan tip 1 diyabette ve veremde, bazı alerjilerde, kalp damar hastalıklarında ve tansiyonda da çok etkili. Ayrıca depresyon ve erken bunamayı da önlediği araştırmalarla gösterildi. D vitamininin almanın en kolay yolu güneş ışığıdır. Güneş ışıkları vücudumuzun derisinde bulunan bir maddeyle D vitaminine dönüşmektedir. Yalnız burada çok dikkat etmemiz gereken direkt güneş ışığı almamız gerekiyor. Ülkemizde D vitamini yetersizliği son zamanlarda sıklıkla görülmeye başlandı. Bunun nedeni kapalı giyinmek, çok örtünen çocuklarda, kapalı giyinen kadınlarda sıklıkla görülmeye başladı. Ayrıca güneş koruyucu kremler de çok önemli. Güneş koruyucu kremler de D vitamini sentezliğini önlemektedir. Yaygın olarak da D vitamini yetersizliği görülmektedir. Kanda D vitamini 30 nanogramdan azsa D vitamini yetersiz denmektedir. Yılda bir kez D vitamini ölçtürerek tip 1 diyabetten, bazı kanserlerden, tansiyon hastalığından, otoimmün hastalık olarak değerlendirilen bazı alerjilerden korunabiliriz. Besinlerden balık yağı, somon balığı ve bir miktar yumurta sarısında D vitamini vardır. Yılda bir kez D vitamini baktırarak otoimmün hastalıklardan tip 1 diyabet, tansiyon, multiple skleroz, kemik erimesi gibi önemli hastalıklardan kurtulabiliriz. Anneler, size sesleniyorum. Doktorunuzun önerdiği D vitamini çocuklarınıza düzenli olarak içiriniz.